Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Gündem yine çok hızlı değişiyor. Orta Doğu'da tansiyon yükselirken Suriye hattında yeni gerilimler, İsrail, ABD, İran üçgeninde kritik temaslar ve Türkiye iç siyasetinde terörsüz Türkiye tartışmaları öne çıkmaya devam ediyor. Kuzeydoğu Suriye'deki insani kriz uyarıları, Ankara'da verilen mesajlar ve Kürt meselesine dair karşılıklı açıklamalar. Bugün bu videoda sizlere bu haberleri en net biçimde aktarmaya çalışacağım. Kobani ile ilgili önemli açıklamalar ve uyarılar aslında devam ediyor. Bir kuşatma olduğu hala söyleniyor. Demokratik Suriye Meclisi Kobani çevresinde haftalardır süren kuşatmaya ilişkin sert bir açıklama yaptı. Yapılan değerlendirmede yaşananların bir toplu cezalandırma anlamına geldiği savunuldu ve özellikle sivillerin gıda, ilaç ve yakıta erişimde ciddi sıkıntılar yaşadığı vurgulandı. Açıklamada Kobani'nin geçmişte IŞİD'e karşı verilen mücadelenin sembollerinden biri olduğu hatırlatılarak bugün gelinen noktada kentin siyasi bir baskı unsuru haline getirildiği iddia edildi. Şam yönetimine çağrı yapılarak sınır kapılarının açılması, insani yardım geçişlerinin sağlanması istendi. Uluslararası Koalisyon ve Birleşmiş Milletler'e de çağrıda bulunulan açıklamada kuşatmanın Kuzeydoğu Suriye'deki mevcut kırılgan dengeleri daha da bozabileceği uyarısı yapıldı. Bölgedeki insani durumun uluslararası mekanizmalar tarafından yerinde incelenmesi ve insani koridorların açılması talep edildi ve İsrail'de İran'la ilgili çok önemli açıklama yaptı. Tabii Suriye'de bu süreç yaşanırken diğer bir yanda İran krizi var ve Orta Doğu'nun tekrardan yine bir savaş pozisyonuna geçebileceği bir durum var. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun ABD Başkanı Donald Trump ile yapması beklenen görüşme öncesinde Tel Aviv yönetiminin İran'la yürütülen nükleer müzakerelere dair talepleri kamuoyuna yansıdı. İsrail basınında yer alan bilgilere göre Tel Aviv yalnızca nükleer programın sınırlandırılmasını değil, İran'ın balistik füze kapasitesinin düşürülmesini ve bölgesel faaliyetlerinin de denetim altına alınmasını istiyor. Talepler arasında uranyum zenginleştirmenin tamamen durdurulması ve mevcut zenginleştirilmiş materyalin İran dışına çıkarılması gibi oldukça sert şartlar da bulunuyor. Öte yandan ABD ve İran heyetleri Umman'da dolaylı görüşmeler gerçekleştirdi. Taraflar müzakerelerin ciddi geçtiğini açıkladı. Bu tablo Washington, Tel Aviv hattı ve Tahran arasında diplomatik gerilimin önümüzdeki dönemde daha da artabileceğine işaret ediyor. Tabii birbirlerine hala tehdit diliyle açıklamalar da var. İran'ın da bu konuda kesinlikle ve kesinlikle geri adım atmayacağını vurguluyor. Onu da sizlere haberin altına not olarak düşmüş olalım. Ama hali hazırda hala görüşmelerin sürdüğü de iletiliyor. Şimdi Devlet Bahçeli'nin açıklamaları var. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli önemli açıklamalar yaptı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli son açıklamalarında terörsüz Türkiye hedefini yeniden vurguladı. Bahçeli etnik temelli ırkçı milliyetçilik anlayışının Türk milliyetçiliğiyle bağdaşmadığını ifade ederek milli birlik ve dayanışma vurgusu yaptı. Bahçeli çözüm süreci benzeri tartışmalara kapı aralayacak yorumlara karşı da uyarılarda bulundu. Cumhuriyetin kuruluş ilkelerinin tartışmaya açılmasının ve etnik temelli ayrışmaların devlete zarar vereceğini savundu. MHP lideri ayrıca Cumhur İttifakı'nın Türkiye'nin geleceği açısından stratejik bir birliktelik olduğunu belirterek terörsüz Türkiye hedefinin bu çerçevede hayata geçirilmesi gerektiğini söyledi. Açıklamalar Ankara'da güvenlik politikaları ve iç barış tartışmalarının yeniden hız kazandığını gösteriyor ve komisyonda 6. kez nihai rapor için bir araya gelecek. Onu da sizlere aktarmış olalım. Özellikle Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu bu açıklamada öne çıkan en büyük, en önemli cümlelerden biri etnik temelli ırkçı milliyetçilik anlayışının Türk milliyetçiliği ile bağdaşmadığını ifade ediyor ve gerekirse bu uğurda, yani terörsüz Türkiye uğrunda bedel ödenmesi gerekiyor da gerekiyorsa öderiz ifadelerini de kullandı Devlet Bahçeli ve Ahmet Türk'ün açıklamaları var. Hem Devlet Bahçeli'nin açıklamalarıyla alakalı hem de süreçle alakalı Kuzeydoğu Suriye ile ilgili açıklamalar yaptı. Kürt siyasetçi Ahmet Türk ise yaptığı değerlendirmede iktidarın Kürt meselesine dair yaklaşımının netleşmesi gerektiğini söyledi. Açıklamaların önemli olduğunu ancak pratikte somut adımlar görülmediğini ifade eden Türk, bu durumun toplumda güvensizlik yarattığını dile getirdi. Ahmet Türk, Türkiye'nin Suriye politikasına da değinerek Kuzeydoğu Suriye'deki gelişmeleri yakından takip edilmesi gerektiğini belirtti.
DSG ile Şam yönetimi arasında atılan bazı adımların başlangıç olarak değerlendirilebileceğini ancak sürecin kırılgan olduğunu vurguladı. Kobani özelinde ise insani durumun kritik seviyeye geldiğini, kentte ilaç ve temel ihtiyaç sıkıntısı yaşandığını söyledi. Mürşit Pınar sınır kapısının açılmasının güven arttırıcı bir adım olabileceğini belirten Ahmet Türk, söylemlerde pratik adımlar arasındaki farkın toplumda ciddi soru işaretleri yarattığını ifade etti ve iktidarın somut adımlar atması gerektiğini, pratiğe geçmesi gerektiğini ifade ediyor. Kobani özelinde ise Mürşit Pınar sınır kapısının açılması gerektiğini ifade ediyor ve güven arttırıcı bir adım olabilir diyor. Süreç içinde iyi bir adım olabilir diyor. Özetle Suriye hattında insani kriz uyarıları artarken İsrail-İran gerilimi diplomatik masada sertleşiyor. Türkiye'de ise terörsüz Türkiye hedefi etrafında siyasi söylemler yeniden ön plana çıkmış durumda. Önümüzdeki günlerde hem dış politikada hem iç siyasette daha sert adımlar mı göreceğiz yoksa tansiyon biraz daha mı yükselecek? Bunu zaman gösterecek. Gelişmeleri net, hızlı ve tarafsız bir şekilde aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de lütfen fikirlerinizi yorum kısımlarında belirtebilirsiniz arkadaşlar ve henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için hepinize tek tek teşekkürlerimi iletiyorum ve bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum.